Ya Filizciğim, benim için bu iyiliği yapar mısın?
Şaka mı yapıyorsun Gülbincim ya? Yani kocanın arabasına binip asılmamı mı istiyorsun benden?
Yani.
Filiz, gerçekten asılmayacaksın. Asılıyor gibi yapacaksın evladım.
Bak Filizciğim, bizim asıl istediğimiz senden Sinan'ın sana asılıp asılmayacağını öğrenmek.
Hiç içime sinmiyor ama senin hatırın için kabul ediyorum Gülbincim.
Ay sağ ol Filiz ya.
Vay vay vay. Bu kadınlardan gerçekten korkulur be kardeşim.
Hadi hemen durağı ara. Sinan'ın taksisini iste özellikle.
Numarasını biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Alo, buyurun Akasya Durağı.
Ee, Karanfil Sokağın başına bir araç istiyorum lütfen. Sinan Bey'in taksisi olsun. Teşekkürler.
Rujunu hafifletsen mi?
Sinan? Ya belki inanmayacaksın ama özel olarak seni istediler. Ya sen ne zamandır bu kadar aranılan bir taksici oldun be?
Aşk olsun Nuri Baba. Benim kıymetimi bilemediniz ama ben bu durağın az solist şoförüyüm. Elbette benim özel müşterilerim olacak. Adresi alayım babacığım.
Karanfil sokağın başında bekliyorlar canım.
Eyvallah. Kolay gelsin üvertür şoförler. Az solist şoförünüz görev başında. Tırın rın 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 rın. Tırın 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 tırın.
Az solist Sinan, az solist Sinan. Ay.
Ben bu boğacağım bu, bu kuşu ben be.
Suyu ısındı bunun suyu.
Evet.
Nereye gidiyoruz efendim? Şile'ye. Peki.
Buyurun, iyi günler hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hanımefendi beni duraktan özel olarak istemişsiniz. Çok teşekkür ederim. Yani bir taksi şoförü olarak gerçekten onurum, gururum okşandı. Sağ olun yani.
Aşk olsun Sinan Bey, siz istenmeyecek adam mısınız?
<laughs> Öyle değil mi? Pardon hanımefendi, ben daha önce sizi hiç götürmüş müydüm hatırlamıyorum da.
Aşk olsun. Beni hatırlamıyor musunuz Sinan Bey? Oysa ben sizi hiç unutmadım. Gerçi istesem de unutamam ya. Siz kolay kolay unutulacak adam değilsiniz.
Değilim değil mi? <laughs> Sağ olun hanımefendi. Hay Allah, beni utandırdınız ya. Siz de çok güzelsiniz maşallah. Şeye benziyorsunuz. Angelina Jolie gibisiniz yani maşallah maşallah maşallah.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gerçekten çok yakışıklısınız Sinan Bey.
Yakışıklıyım değil mi? <laughs> Sağ olun. Söyleme sayıp arkadaşlar beni profilden Robert De Niro'ya benzetirler. Robert De Niro'nun arkadaşları da Robert'ı profilden bana benzetiyorlar.
<laughs>
Komiksiniz de. Bayılırım komik erkeklere.
Öyle mi? E, pardon hanımefendi, pardon.
Alo baba, arabamdaki kadına benim olduğumu çaktırma, sana çok önemli bir bilgi vereceğim.
Ee, tamam e, Şakir Bey, buyurun sizi dinliyorum.
Baba, arabamdaki kadın annemin arkadaşı. Seni test etmek için bindi taksine.
A, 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 anlayamadım Şakir Bey, pardon.
Ya anlasana baba ya, oyun oynuyorlar sana. O abla sana askıntı olacak. Seni deneyecekler yani. Bakalım annemi aldatıyor musun, aldatmıyor musun? Onu öğrenecekler.
Anladım, o, anladım Şakir Bey, anladım, anladım.
Hele şükür. Bu arada baba, akşam beni bir görürsün değil mi? elli kağıdı hak ettim yani.
Tabii Şakir Bey, akşam ben sizi gör, e, yani yanınıza uğrarım Şakir Bey. E, yalnız şu anda bir müşterim var, onu bırakayım, ondan sonra ben yanınıza geleyim. İyi günler Şakir Bey.
Biliyor musunuz? Çok yakışıklısınız Sinan Bey.
Tabii. Bakın hanımefendi, sabahtan beri susayım dedim, kibarlık edeyim dedim ama taburama kadar geldi. Ya siz evli bir erkeğe asılmaya utanmıyor musunuz hanımefendi? Siz ne kadar azgın, ne kadar kuduruk bir kadınsınız.
Ne oluyor ya?
Ne demek ne oluyor? Bindiğinizden beri bana asılıyorsunuz. Bakın hanımefendi, ben evli bir erkeğim. Üstelik karısına aşık bir erkeğim. Ben Gülübük için ölürüm. Zindanlarda çürürüm. Etlerimi lime lime etseler yine de Gülübük'ten vazgeçmem. Lütfen peşimi bırakın artık.
Tamam, anladık anladık. Ee, hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Hiçbir yere gitmiyoruz. Ben sizin gibi azgın ve kuduruk bir kadını arabamda taşıyamam. İnin aşağı. Lütfen inin. Hadi. Vay uyanıklar vay. Bana numara ha. Peki Gülübük. Bunun hesabını sorarım ben sana.
Affedersin Bihter. Allah aşkına anlat Filiz, çatlayacağım.
Ay sen bu adamdan mı şüpheleniyorsun Gülbincim ya?
Ne oldu?
Bu adamdan şüpheleneni Allah çarpar ayol.
Niye?
Bu adam sana sırılsıklam aşık. Hem de ne aşk. Ben böyle aşk hayatımda görmedim. Filmlerde bile böyle aşk olmaz yani.
Filiz ciddi misin sen?
Çok ciddiyim. Benim ona asıldığımı anlayınca açtı ağzını, yumdu gözünü. Söylemediğini bırakmadı bana.
Oo, yemin et.
Yeminle benim gibi karısına aşık bir adama nasıl asılırsın dedi. Taksisiyle bile götürmedi beni. Öylece sağa çekip indiriverdi.
<laughs> Duyuyorsun değil mi anne? Kocam beni aldatmıyormuş.
Sorma, hayretlerdeyim.
<laughs>